Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Benim sardunyalarım bir kış boyunca salonumdaki penceremin kenarında durdular. Ama güneş yoğunlaşınca havaların ısınmasıyla pencereye, cama değen yaprakları yanmaya başladı. O yüzden balkondaki yerlerini alana kadar sardunyalarımı mutfağımdaki buraya yerine aldım. Mutfağa geçince haliyle yavaş yavaş e, besin ihtiyaçları da karşılanmaya başladı. Nasıl karşılıyorum? Yumurtayı haşladı, haşlıyorum ama tuzsuz yumurta. Onun soğuyan suyunu sardunyalarıma veriyorum. Demliğimde kalan çayı, soğumuş çayı sardunyalarıma veriyorum. Pirinci yıkadığım zaman ilk o yıkadığımdaki bulanık suyunu sardunyalarıma su niyetine veriyorum. Hal böyle olunca burada da yerlerini gayet sevdiler. Besin ihtiyaçları da otomatikmen doğal olarak karşılanmaya başladı. Böyle yaprakları güzelleşti. Tomurcakları çoğaldı. Bayağı bir kendilerine daha da çok Allah'ın izniyle gelmeye başladılar. Hele şu görüntü benim için bir ilk. Ben onca sene sardunya yetiştirdim. Onca sene sardunya baktım. Ama ilk defa böyle çiçeğinin dibinde sürgün veren bir duruma şahit oldum. Çiçeğinin dibinde hemen sardunya vermiş. Ben ilk defa görüyorum. Belki görenler vardır ama ben ilk defa şahit oluyorum. Çiçeğinin hemen bitiminde orada sürgün vermiş. Halbuki bu da bak, bakın sapın üzerinde çiçeği. Genelde böyle olur. Sap, çiçeği ama şurada yeşil yaprak vermiş. Bu benim için bir ilk. Bakalım ne kadar büyüyecek. Benim sardunyalarım bu halde. Mutfağımı salondan daha çok sevdiler. Çünkü burada şımardılar. Gayet güzel besin ihtiyaçları da burada karşılanıyor. Ama ben dediğim gibi sardunyalarıma salonumdayken hiç bir şekilde e, besin ihtiyacı olarak hani kendim gübre derken kimyasal gübre değil. Hani böyle yumurtanın suyu olsun, mercimeğin suyu olsun, ceviz kabuğu suyu olsun hiç vermedim. Kışın vermiyorum. Vermememdeki sebep de kendimce dinlendirmeye alıyorum. Her zaman gübre verirsem olmaz, yorulur. Kış boyunca dinlenmeye geçiyorlar. Bu aylarda işte on beş gün yirmi gün evvel başladım ben yumurtanın suyunu vermeye, çay suyunu vermeye, pirinç yıkadığım suyu vermeye. Onlar da inkar etmiyorlar. Böyle güzelleştiler maşallah. Bu pilya da bayağı bir güzelleşti. Yerinden, dibinden hiç durmadan bu da böyle minik minik dallar, kökler veriyor.
Bu da sardunyam boyu çok uzundu, kestim. Bunun dibine gömdüm. Bakalım yeşerecek mi? O da benim için bir merak konusu. Yeşerirse çok sevineceğim. Bendeki sardunyaların durumları bu halde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Verdiğiniz destekler için de ayrıca çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.